Gazi Koşusu'nun referans yarışlarından ilki olan Tendürek Koşusu 22 Mart'ta Adana'da koşulacak. Birçok Gazi şampiyonunun ilk boy gösterdiği bu yarışın kuşkusuz en özel safkanlarının başında Burgas geliyor. Gelin Burgas'ın hikayesini birlikte hatırlayalım. Mart 2021'de Tendürek Koşusu'nu kazanan Burgas, performansı ile o sezon Gazi Koşusu'nun favorileri arasına girdi. 95. Gazi Koşusu'nu jokeyi Ahmet Çelik'le kazanan Burgas, adını şampiyonların arasına yazdırdı. Burgas, Gazi Koşusu sonrası başta Ankara ve Cumhurbaşkanlığı Koşusu ile birlikte birçok önemli yarışta adından söz ettirdi. Başarılı safkan yarış hayatında 9 kez Grup 1, 5 kez Grup 2 ve 3 kez Grup 3 koşu kazanmayı başardı. Ülkemizi 2022 yılında 2 kez Dubai'de temsil eden Safkan, Grup 3 yarışta 4. oldu. Yarış hayatında şu ana kadar 36 yarışta 7 farklı jokey ile start alan Burgas'a en çok 13 kezle jokey Vedat Abiş ve 12 kezle Ahmet Çelik bindi. Ahmet Çelik Burgas'la 9 kez kazanırken Vedat Abiş şampiyon Safkan'la 8 birincilik elde etti.